Bakalım. Bu açıkça ilginç bir şey. KitKat'ın kamera ürettiğini bilmiyordum. Neden onu test etmemeliyim? Hmm, elmanın üstünde mi? Vay canına, şimdi bu elma çikolataya dönüştü. Ve çok lezzetli. Evet, şimdi burada her şeyi çikolataya dönüştüreceğim. Lambayı, masayı, figürleri.
Ben, selamlar. Aa, ne o böyle? Yeni kamera mı? O zaman hadi bir selfie çekelim.
Oh hayır, bunun kesinlikle kötü bitecek.
Ne oldu? Neredeyiz biz? Vay be, muhtemelen burası eğlenceli olacak. Bu kapağın altında neyin saklandığını öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, bu Wednesday dizisindeki aynı el. Sadece çikolatalı.
Peki bende ne olacak? Oh, görünüşe göre bu da diziden bir el. Ama gerçek gibi görünüyor. Aa, hareket ediyor. Aa! Tamam, şimdi seni öldüreceğim. Al bakalım, al.
Ne kadar tatlı bir şey bu. Ben ona zarar verme. Şuna bak ne kadar eğlenceli, dans etmeyi bile biliyor.
Dans etmek mi? Benimle arkadaş olması gerekiyordu, Betty'yle değil.
Çok güzel. Ay, çok rahatlatıcı. Onu korkutman senin suçun. Artık onunla en iyi arkadaşız.
Hmm, elimle bu kadar iyi arkadaş olduğumuza göre o zaman ben de seninkiyle arkadaş olacağım, çikolatayla.
Hayır, yapma.
Evet, en azından bir şey bende de olmalı. Ver şunu bana hemen şimdi.
Of ya. Çikolata kolumu kırdın. Ne olacak şimdi? Bak ne yaptın.
Sen de arkadaşımı benden aldın. En azından çikolatanın tadını çıkarmama izin ver.
Millet, bakın. Sanırım ev size bir şey söylemek istiyor. Baksanıza.
Peki orada ne var?
Bu harika bir şey. Gerçekten de neden kavga edelim ki? Wednesday dizisinden bu dansı tekrarlayalım. Ev ve dans sayesinde ben ve Betty'nin barışmaları ne kadar güzel oldu.
Bu sefer bizi neyin beklediğini merak ediyorum. Bir, iki, üç dediğimde öğreneceğiz. İşte bu. Bumeranga benziyor.
E bu o zaten. Gerçi bumerangım çok güzel kokuyor.
Ay! Benimki kesinlikle çikolatadan değil.
Hmm, ama ben şanslıyım. Bana çikolatalı bumerang verildi.
İşte bu. Neden bu kadar şanssızım? Bu oyuncakla ne yapmalıyım acaba? Ay! O da benimle kavga ediyor. Yani gerçekten bana geri dönecek mi? O zaman onu şimdi öyle bir fırlatacağım ki sonra beni kesinlikle bulmayacak. Görürsün sen. Vay canına, beni böyle biri buldu. Ay be, ne kadar soğuk. Elimde tutamıyorum.
Görünüşe göre bumerang ile oynamak çok eğlenceli. Benimkini de fırlatmam gerekiyor. Aa, nerede? Hayır, bunu yapmamalıydım. Onu sadece yemeliydim. Betty, sıvı çikolata ister misin?
Teşekkürler, istemez. Bu sefer kapakların altında ne var? Hadi öğrenelim.
Bu saç kurutma makinesi. Peki bu şeylerle ne yapacağız? En azından saçımı tarayabilirim.
Ama ben saçımı bile tarayamıyorum. Saç fırçası elimde kırılıyor. Belki de çikolatadan yapıldığı içindir. Evet. Bu çok lezzetli bir çikolata. Bayıldım resmen. Nefis bir şey.
Keşke çikolatayı ben alsaydım. Sen bir kızsın. Gerçek bir saç kurutma makinesiyle ne yapacağını düşünürdün. Hmm, burada makas da var. Onunla ilgilenebilirim.
Benim de makasım var. O kadar lezzetli ki kelimelerle tarif edilemez. Pekala, leziz şeyi denemenin zamanı geldi. Tamamdır, saç kurutma makinesi gel buraya. O en büyüğü, yani en lezzetli olanı. Hmm, inanılmaz bir tat.
Oo, ne kadar güzel. Betty bak, senin için ne kestim.
Ee, teşekkürler de ama şu anda sadece çikolataya ihtiyacım var.
Hadi ama ben çok uğraşmıştım ama. Tabii ya, neden kuaförlük kariyerine başlamıyorum? Betty benimle gel. Sen benim ilk müşterim olacaksın.
Vay canına, burası ne kadar havalı. Saç tarzını nasıl yapacağını bildiğini bilmiyordum.
Aslında ben de bilmiyordum ama şimdi öğreneceğim. Daha doğrusu bunun için çok umutluyum.
Sevinebilirdim ben. Ama bu renkten nefret ediyorum. O yüzden şimdi yeniden yap.
Hmm, sorun değil. Sanırım daha orijinal bir şey bulacağım.
Sen ne yaptın? Şimdi korkunç görünüyorum. Hemen her şeyi eskisi gibi yap.
Sevmedin mi? Yerinde olsam işime hayran kalırdım. Hala elimde senin saçların var.
Ben hiçbir şey göremiyorum. Yardım edin.
Kuaförlerle kavga edilmeyeceğini bileceksin artık. Hayır, ilk ben olmak istemiyorum. Betty sen başla.
Bu da ne böyle? What? Genç bahçıvan takımı mı? Çok garip bir şey.
Vay be, bende de aynısı var. Sadece biraz kahverengi. Sanırım bunların hepsi çikolatadan yapıldığı için. <laughs> Ay, acıtıyor ama. Ah, bu da ne tür bir şeker?
Bu şeker değil. Bu toprağa dikilmesi gereken bir tohumdur.
Yani yakınlarda gerçek bir çikolata ağacım mı olacak? Kürek yine de yapacağını yaptı. Onu yiyebilirim. Bu arada neredeyse herhangi bir bitkinin sulanması gerektiğini unutuyordum. Vay be, daha önce hiç sıvı çikolatayla çiçek sulamamıştım. Sanırım bitkiye yetecek kadar var, gerisini ben içebilirim.
Vay canına, ben bak.
Ben yanılmadım. Gerçekten bir çikolata ağacı çıktı.
Belki de benimle de paylaşabilirsin. Pekala aç gözlü. Şimdi ben de havalı bir şey yetiştireceğim. Çikolata ağacından bile daha havalı. Ya kimi kandırıyorum? Umarım bitkim en azından güzel olur. Ha?
Burada neler oluyor? Çikolata ağacımı nereye götürdün? Kıpırdama! Yardım edin!
Görünüşe göre bitkim üzerimizde iktidarı ele geçirmeye karar verdi. Ah, teşekkürler. Çünkü şimdi çikolatalı meyvelerin tadını çıkarabilirim. Acaba ne aldım ben? Kinder sürpriz mi? Tam gereken. Aa, benim de çileğim var. Ne kadar güzel. Çileklere bayılıyorum. Hadi çak. Tamam, nasıl istersen. Ben de bu çileği istiyorum. Şimdi onu bir şekilde çikolataya batıracağım. Evet, tam gereken. Hadi tadına bakalım. İnanılmaz derecede lezzetli. Aa, sanırım bir fikrim var. Bir kase, küçük bir pasta ve şekerleme torbası alacağım. Bir kaseye biraz koyu çikolata ve biraz pembeyi şuraya koyacağım. Hey, bu benim çikolatam. Ay hadi ama birazcık aldım. Pekala, pembe çikolatayı torbaya koyun ve şimdi hafifçe koyu çikolataya sıkıyorum. Desen hazır. Şimdi oraya çileklere batırıyorum. Vay canına, bu ne kadar güzel. Evet. Bu inanılmaz derecede lezzetli. İki çikolata çilekleri daha da lezzetli hale getirdi. Daha fazlasını istiyorum. Buraya gelin çilekler. Evet, çok lezzetli. Çikolataya bayılırım. Hey Wednesday, denemek ister misin? Hadi. Bırak beni Enid. Vay canına, yumurta da siyah çikolatadan yapılmış. İşte bunu anlıyorum. Tamam, ambalajlar gitsin. Sese bakılırsa orada ilginç bir şey var. Çabuk bakmalıyız. Vay canına, hamam böceği işte bu. Çok ilginç. Peki ya diğerlerinde ne var? Yaşasın, daha fazla hamam böceği, bayıldım. Hayır, çek onları, acil. Sessiz ol, çocuklarımı korkutma. Kim bu kadar tatlı, kim bu kadar güzel? Tamam, pekala, çikolatanı denemenin zamanı geldi. Tam dolduracağım şunu. İşte böyle, ne kadar lezzetli. Çok güzel bir çikolata, bayıldım. Bunu bitirdim. Çikolatayla doldurdum ve çabucak yedim. Evet, çikolatanın bu kadar lezzetli olabileceğini hiç düşünmemiştim. Sanırım bir tane alırsam fark etmeyecek. Aa, hayır, hamam böcekleri git. Ah, ah, hayır, kafamdalar. Çıkar onları, al onları lütfen. Wednesday, bana yardım et. Şimdi ne olacak? Ah, siyah dondurma bana uyar.
Soğan mı? O çok kokuşmuş ama ciddi misiniz? Ona çikolata bile yardım etmeyecek.
Ben başlayacağım. Sanırım özel çatalım burada işe yarayacak. İşte o. Dikkat et dondurma. Şimdi seni çikolataya daldırıyorum. İşte böyle. Artık pembesin. Senin denemenin zamanı geldi. Hmm, fena değil. Sanırım daha fazlasını istiyorum. Nefis, sadece biraz soğuk oldu. Ama o kadar lezzetli ki duramıyorum.
Görünüşe göre Wednesday üşüyor. En sevdiğim battaniyem. Al.
Hayır, hayır, pembe battaniye olmasın. Hiç üşümüyorum, lütfen yapma. Hayır Enid, dur, bırak. Hayır, ben senin rehinen miyim? Ne yapıyorsun sen? Hayır, olamaz. Ne kadar utanç verici bir durum. Enid, al şunu benden. Çıkar üzerimden. Pembeden nefret ediyorum. Çok şeker.
İşte şimdi Wednesday çok iyi. Ama soğan hala burada. Tamam, dayan soğan. Şimdi seni bitireceğim. Çikolataya daldırıyorum. Tamamen kaplamalıyım. Daha iyi görünmüyor. Ay, iğrenç. Görünüşe göre çikolata daha da kötüleştirdi şunu. Hala o kadar çok var ki. Dayan Enid. Başaracaksın. Biraz daha. Gözlerim yaşla dolu. Ah, bu sonuncusu galiba. Evet, başardım. Ama sanırım bir daha asla soğan yemeyeceğim.
Koku da ne? Bu Enid'in soğanlı nefesi. Ondan nasıl kaçabilirim? Ya, aynen şey. Acele et, buraya gel. Yardımına ihtiyacım var. Evet, sonunda. Teşekkürler şey, sen herkesten daha iyisin. Ah, doğru, Enid. İşte şapkanı al, soğanlı nefesini kendin kokla. İşte böyle. Teşekkürler şey.
Kaktüs mü?
Olamaz. Ayrıca siyah. İlginç.
Jelibon ayılar. Yaşasın. Çok tatlılar. Wednesday'de ne var?
Peki seninle ne yapacağım? Ay! Nasıl cüret edersin? Pekala.
Görünüşe göre iyi durumda ama bana parşömen kağıdı gibi bir şey lazım ve işte böyle bir şırınga. Şimdi içine çikolata alacağım. Şimdi ise çikolatalı bir kalp çizeceğim. Donmadan önce bir çubuk ve jelibon ayıları koymamız gerekiyor. Süper. İşte bu şeker tam benlik. Hey Wednesday, nasıl?
Ay peki tamam. Bana daha fazlası kalacak. Hım. Hmm, bu ne kadar lezzetli. Müthiş. Bu süper lezzetli. Her şeyi yiyene kadar durmak imkansız. Hayır. Aa, bitti. Wednesday, ne oldu sana?
Sakin ol. Burada kişisel hesaplarım var. Hayata veda et dikenli arkadaşım. Bittin. Hmm, hepsi bu kadar. Şimdi düşmanınızı tadabilirsiniz. Bakalım çikolatayla nasılsın? Hmm, fena değil. Ya da hayır. Aha, bana ne oldu? Peki şimdi bizi ne bekliyor? Donat mı? Fena değil. Enid'de ne var?
Ahtapotlar mı? Ama onlar için üzülüyorum. Vay be, Wednesday'de çok lezzetli donatlar var.
Şimdi onları çikolatayla daha da lezzetli yapacağım. Ayrıca bende çok fazla pasta süsü de var. Hepsini denemeliyim. İyi görünüyor. Bunu hepsiyle yapacağım. Hey Enid, denemek ister misin? Tabii ki. Hadi al bakalım. Aa! Ups, yetişemedin. Maalesef donat sadece benim için. Ah, ne kadar lezzetli.
Ay ben de istiyorum.
Ay endişelenme Enid. Senin için de yiyeceğim. Hey, hadi. Git buradan. Bu benim masamın yarısı. Giriş yasak. Seni uyarmıştım. Hadi ahtapotlarını dene.
Of, başka seçenek yok gibi görünüyor. Gerçi ya yanlışlıkla onları oraya atarsam?
Hmm, çalışma bile Enid.
Of tamam. Şimdi bunu bitirmeliyim. Çikolata belki bana yardımcı olur. Tamam deneyelim. Ay, berbat lastik gibi. Ay.
Neydi bu? Dikkatli ol.
Ups. Ee, özür dilerim. Sana zarar vermek istememiştim. Tamam, şimdi onları kesinlikle yiyeceğim. Aa, hayır, çok iğrençler. Tamam, sadece çok az kalmış. Aa, bir fikrim var. Şimdi onları çikolataya daldırıp şimdi ise lezzetli süsler de ekleyeceğim. Belki daha iyi olur. Tamam. Ay, çok berbat, çiğneyemiyorum. Ama sonunda bitti. Şimdi ise bunları çikolatayla kapatmalıyım. Tabii ki.
Evet. Bu iki çikolatanın birleşimi süper bir şey. İşte bunu anlıyorum. Evet. Çikolatalı çeşmemizi boşalttın. Aa, ne yapalım artık? Çok lezzetliydi. Multido kanalına abone ol. O zaman böyle eğlenceli videoları kaçırmayacaksın. Yakında görüşürüz. Güle güle. Daha ilginç olacak.